Gece daha yeni başladı.
Bu benim en sevdiğim şarkı o yüzden.
Gece daha yeni başladı.
O zaman parti
Hangi renk?
Uykumdan uyan.
başlasın.
Gece daha yeni başladı.
Geç ya daha yeni başladı.
Sabahı düşünüp üzülemem asla. Hava kapalı ama akıllı.
Salı. Salı.
Yes. Arabaya bindim, yürü bakalım.
Yürü bakalım.
E tabi radyomuzda yine Demet Akalın.
Radyomuzda
Bir kez olsun bizi çalmadın adamım.
dans.
Nope. Derime nüfus eder asetin. Söyle aklında ne var? Kıskanç. Pirana, pirana. Derime nüfus eder asetin. Söyle aklında ne var? Yüzlerce pirana ey. Peşimde yüzlerce pirana ey. Konuşulur hep ileri geri. Geri. Kelimeni sana geri verir. Vero. Bilinili baba gibi serin. Kanım bu gece de bana geliverin. Canım çıkın bana geliverin. Bugüne baserin dedim dibine geçti şöminenin. Oh sıcak oldu dedi gibi neli. So hot. Sıpıtı da açar eminini. Oh fuck oh fuck. Çünkü bana sana bize bir şey olabilir.
Oraya bakma, dans et.
Sebebini biliyorum beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir.
Parti!
Başlasın.
Kırmızı yanıyor.
Yok.
3, 2, 1, 0.
<laughs>
Kırmızı.
Oh. Olabilir. Burası Merkez Fight Club. Seni yorabilir. 3, 2, 1, 0. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün blup blup blup. Burası Merkez Fight Club.
Fight Club.
Blup blup.
Kulüp.
<laughs> Şimdi benim şarkım var.
Kulüp.
Ben